Hapishanelerde siyasi tutsaklara yönelik hak gaspları, işkence, yani çeşitli tecrit politikaları uygulanıyor. Yani bunlar sürgün sevkler oluyor, işte görüş yasakları oluyor, mektuplar vermemek oluyor, yayınların alınmaması oluyor. Yani tecritin ağırlaştırıldığı, yani İmralı'da, Bakırköy'e, Silivri'ye kadar aslında tüm hapishanelerde siyasi tutsakların infazları yakılıyor, görüşçülükleri engelleniyor. Bununla birlikte aslında tutsakların dışarıyla olan bütün bağları kesilmek isteniyor. Yani keyfi gerekçelerle infazlar yakılıyor. Bununla birlikte aslında tutsaklar üzerindeki tecrit daha da ağırlaştırıldı. Tamamen dışarıdan soyutlamaya, bağını kesmeye çalışıyor devlet. Siyasi tutsakların içerideki mücadelesini, dışarıdaki mücadeleye olan bağlılığını da koparmak istiyorlar. Tamamen sindirmek, kendisine boyun eğen, itaat eden bir tutsaklık aslında teslim olmalarını da istiyor. Haliyle teslim olmayan tutsaklara da tecrit politikasını gittikçe ağırlaştırıyor. Biz de bu siyasi tutsaklara yönelik, politik tutsaklara yönelik yapılan bu tecrit hak gasplarına karşı 3 günlük bir destek açlık grevi başlatmıştık. Zaten birçok hapishanede açlık grevleri yapılıyor. Siyasi tutsaklar direnişlerle cevap veriyor tüm saldırılara karşı. İzmir'de başlayan açlık grevi Ölüm Uykudaydı tiyatrosuyla sona erip İstanbul'a devredildi açlık grevi ve İstanbul'da da 3 günlük yapılan açlık grevinin sonlandırılması için Bakırköy Kadın Kapalı Hapishanesi önüne bir çağrı yapılmıştı. Biz de bu eylemi yapmak için Bakırköy'ün önüne gittiğimizde valiliğin eylem yasağı olduğunu, 30 gün boyunca hiçbir biçimde eylem ve etkinliğin yapılmayacağını, engelleneceğini söylemişlerdi. Bizler de hani bu engellemeleri kabul etmediğimizde eylemi de gerçekleştireceğimizi söyleyerek sloganlarla eylemimize başladık. Zaten başladığımız anda ilk olarak Hanifi Zengin'in talimatıyla alandan gazeteciler uzaklaştırıldı ve polis ablukası kuruldu. Bu ablukanın ardından bizler işte sloganlarla basın açıklamamızı okuduk abluka içerisinde ve hızlı bir biçimde de zaten saldırı anı başlamış oldu. Aslında abluka içerisinde polisle karşı karşıya kaldığımız, işte Hanifi Zengin başta olmak üzere tüm polisler yabancılık çektiğimiz polisler değil, her gözaltında İşkenceleriyle bilinen, tanınan ve her eylemde karşımızda bizlere işkence uygulamak için gelen polislerin kendileriydi. Bu saldırıda şöyle, yani biraz başladığımız gibi zaten ilk önce saçlarımızdan, yani kadınların özellikle saçlarından tutup çekerek yerlerde sürüklendik. Yani gözaltı aracı çok yakın bir yerdeydi ama ona rağmen gözaltı aracına bindirilmedik. Sadece bir işkence alanı yaratmış oldular kendi oluşturdukları abluka içerisinde. Yani tekmelendik, kollarımızı kıracaklarını söylediklerimizde o zaman burada ne işiniz var, gelmeseydiniz o zaman diye sürekli hakaretleri devam etti. Doktorlar hiçbir biçimde söyledik, darp edildiğimiz, işkence gördüğümüz yerlerimizi yazmadılar. Gözaltına alınırken saçlarımdan çekilip, ya saçlarım koparılıp önüme attılar, saçlarımı koparıp. Hem yapılan işkence hem hastanede tedavi edilmememiz, darp raporlarının verilmemesinden kaynaklı bir şikayetçi olma durumumuz var. Darp raporlarımızı alıp hem Hanifi Zengin hem de bu gördüğümüz işkenceye, gözaltı hem de doktorlara dair şikayetçi olacağız. Birçok şeyden bahsediyoruz. Hapishanelerde yaşanan hak gasplarından bahsediyoruz. İşte İmralı'da Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın üzerindeki tecritten bahsediyoruz. Bunların hepsinin aslında devletin özel bir politikası, özel bir savaş politikası olduğunu da söylüyoruz. Bununla birlikte bizler de bu mücadeleyi sokakta, yani tutsakların sesini, tutsakların taleplerini sokaklarda haykırmak, onların mücadelesini, onların sesini dışarıda kendi sesimizle haykırmanın bu tecriti parçalayabileceğine inanıyoruz. Tek başına annelerin veya tek başına bizlerin de değil, tüm herkesin, tüm emekçi solun, tüm kadınların, tüm gençlerin, aslında tüm işçilerin ve emekçilerin birlikte mücadelesiyle, birlikte buna, bu tecrite karşı sokağa çıkmasıyla ve mücadeleyi büyütmesiyle gerçekleşebilecek ancak bu tecritin kırılması.